Korkulu hayaller, düşler yaklaşıyor başucuma. Bıçak dayanmış gibi nefesim daralıyor. Sonra her sevdam bir haykırış, her yara müstahar oluyor aşklarıma. Eksiliyorum. Hedeflerim eksiliyor. Güvenim eksiliyor. Sonbahar değiyor yüreğime. Sonbaharın acı hüznü değiyor. Hüznü dağılıyor yüreğime. Kahrediyor, kahrediyor. Muhalif oluyor beynim. Muhalif oluyor yüreğime. Beni benden al- alınmasına, beni benlikten çıkarılmasından korkuyor. Cevabı haciz olan kelimelerime hisleniyor her şey. Bundandır ki anlamsızlıklar içinde anlam kazanmak istiyor yüreğim. Sade bunu istiyor yüreğim. Sadece bu. Yüreğimin feryatlarına çıkamıyorum. Ses edemiyorum. Güçsüz kalıyorum. Sonra, sonrası sensizlikte kaplı bir meydanda kalıyorum. Faili belli aşklar içinde meçhulleşiyor tüm sözler. Aşklar bu yüzden, bu yüzden muaf tutmak istiyorum yüreğimi. Tüm aşklardan, tüm sevdalardan. İşte bu yüzden yitiriyorum yar seni. Yitiriyorum, yitiriyorum.